Arkadaşlar hepinize merhabalar. Özal Durdu. Yepyeni bir videomla daha karşınızdayız. Ee, bugün Mart'ın yirmi ikisi günlerden pazar. Ee, öğlen saatleri saat bir. Bu aralar pek videoda çekemiyorum. Ama şöyle bir sessiz sakin ortamı bulmuşken şöyle bir göstermeye çalışayım. Şöyle biraz kupu göstereyim sizlere. Arkadaşlar e, kup motorla ilgili bir e, açıklama gereği duydum. Şöyle bir şey. Kup motorda bundan yaklaşık iki hafta üç hafta önce bir video paylaşmıştım. Biliyorsunuz bunun hani kup tamirleriyle falan uğraşırken bir video atmıştık. E, şimdi arkadaşlar bu motorun e, yağı eskiydi, bozulmuştu. Bunun yağını değiştirdim. Yağdan sonra bunu biraz e, nedendir bilmiyorum ama motorun biraz çekişi düştü. Yağ değiştirmeden önce motor uçuyordu. Yolda yani asfalta çıktığı zaman yol istiyordu ama şimdi e, şu yağ değişiminden iki üç haftadan beridir çekişinde bir düşüklük var. Bunun nedenini daha çözemedim. Acaba hava filtresinden mi, karbüratörden mi veyahut da yağ değişiminden mi kaynaklı veyahut da siboplardan bir sıkıntı var veyahut da motorun acaba debriyaj e, baskı balatası mı bitmeye başlıyor? Bunu çözemedim. Çünkü bu motor normalde e, asfaltta dediğim gibi çıktığı zaman yol isteyen bir motordu. Koparıyordu kendini ama bu yağ değişiminden sonra dediğim gibi çekisi düştü. Bunun sebebini tam çözemedim. Bu neyden kaynaklıdır? E, niçin böyle yapar? Eğer e, bir bilginiz varsa arkadaşlar, yani bu işlerden anlayan, motosiklet ustası olan veyahut da bu motorların dilinden anlayan bir arkadaşımız varsa bana yorumlarda belirtirse sevinirim. Ee, dediğim gibi yağ değişiminden sonra çekisi düştü. Yani gazı köklememe rağmen motor gitmiyor. Yani yağ değişiminden önce motor uçuyordu. Yağ değişiminden sonra motorun çekisi düştü. Buna sebep nedir bilmiyorum. Dediğim gibi belki karbüratörden olur. Belki karbüratör hava filtresinden yapabilir. Veyahut da dediğim gibi siboplardan olabilir. Veyahut da ee, debriyaj baskı balataları var bunların malum. Debriyaj baskı balatası bitmeye başlar. Belki ondan dolayı da çeki kaybı olabilir ama bunun e, mantıklı bir açıklamasını tam bilmiyorum. Ama yine de eğer dediğim gibi bunların hani motorlardan anlayan varsa, yani motor dilinden anlayan varsa bana yorumda belirtirse sevinirim. Yağdan sonra dedim ki yağ değişiminden sonra motorun çekisi düştü. Yani bunun sebebini eğer bilen, anlayan varsa bana bir yorumlarda belirtirse sevinirim.
Ee, bir de arkadaşlar <clears throat> koronavirüsü var malum ülkemizde, tüm Türkiye'de, tüm dünyada daha doğrusu. Koronavirüsüne de dikkat edin, kendinizi koruyun, kollayın. Ee, genciz, bir şey, bize bir şey olmaz diye bir şey yok. Yani sonuçta bu virüstür, bulaşıcıdır. Toplumdan, toplu yerlerden uzak durun. Eğer durumunuz iyiyse evinizde kalın. İşte çalışıyorsanız maske kullanın. Ne bileyim. Yani kendinizi bir şekilde koruyun. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bir başka videomda arkadaşlar tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik bu kadar.